Sağlık atölyemizden mutlu bir güne daha beraber başladık. Hem sağlıklı hem de mutlu günler diliyorum ilk başta herkese. Şimdi gene ailelerimizin zorlandığı bir konu olan multivitamin takviyesini çocuklarımız içmiyor. Ne yapmalıyız dediler. Biz de Aksuvital'in öncülüğünde size bir ürün tanıtmak istedik. Aksuvital firması tarafından e, üretilen multivitamin, multivitamin çiğnenebilir jel formlu takviye gıdası bu sefer de zenginleştirilmiş e, meyve aromalarıyla beraber elimizde. altmış tane altmış jelibon tablet, yani jel formda tablet bulunuyor içerisinde. dört yaş ve on yaş arası çocuklarımızda günlük iki tane kullanımı, on bir yaş ve üzeri çocuklarımızda ise günde dört tane kullanımını tavsiye ediyoruz. İçeriğinde birçok multivitamin takviyesi bulunduruyor. Peki bu multivitaminler ne işimize yarıyor? Multivitamin bağışıklık sistemi güçlendirmekten tutun da çocuğumuzun gün içerisindeki enerji ihtiyacına kadar sağlamaktadır. Çocuğumuz okuldayken, evdeyken, parktayken onun yanında olabilmek için ve de güzel bir şekilde çocuğumuza e, takviye gıdaların varlığını hissettirebilmek için siz de takviyeleri evinizden eksik etmeyin. Dediğim gibi hepinize çok sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.